Efendiler, tarihte 164 yıllık yeri olan şu laf ettiğiniz karakuri robotları sayesinde Karapençe VIP isimli kıraathanemiz 24/7 açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır.
Ben onu bunu bilmem arkadaş.
Hoş geldin.
Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Karagori bir şey lan bu. Ayaklı kettle mı?
Çinliler bu kutubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya.
Çinli değil Turgut abi. Karakuri bunun adı. Japon ya. Allah Allah, Çinli ismi gibi mi duruyor?
Bana ırkçılık yapma.
Ben mi ırkçılık yapıyorum? Şunu bir şey söyle.
Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım. Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp sırtımıza şu kutsal formayı geçirip 6'ya 6 halı saha maçı yapalım.
Komşuluk öldü mü deyip arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim.
Komşu da arabayı yanlış yere park etmene ses çıkarmasın ki normalde çok ağırdır.
Abi bak burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor.
Evimin camını kırmak suretiyle o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan mahallenin picilerini... Sorry, sorry, sorry. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, ki onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip sadece toplarını bıçakla patlatalım.
Sırf kitabını evde unuttu diye çocuğumu döven öğretmene eti senin kemiği benimdir. Döversin de seversin de diyeyim.
Oo, o olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi.
Ama belki sırf mahallemizin salayeti için ben dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye.
Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken çaycıyı kovduğunuz mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama kısmet olmadı demek ki.
Hiç. Bize ne?
Oğlum gitme. Oğlum gitme. Ay Şahin.
Garson ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Bu ne diyor lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum?
Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. 25 tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişiz.
Az! Az! Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyaçımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi İbrahim kendine gel.
Lan o ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar Saffet abi, nereye Saffet abi? Bırakın şu çalıların içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Memur Bey bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan?
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz bana şu yokuşun sonuna bir atın. Lan! Lan! Ben sizi atın derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan. Bin arabaya. Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
Af!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir de bir aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri.
Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma bir. Lafın gelişi demiyorum. Bırakacağım şimdi bir.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
İyi. Hop.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur bey siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeni siz ya. Sıkın şunun bacağına.
Silahını al! Elini başının üstüne koy. Diyorsun. Çömel. Sessizce bekle.
İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Bana ikisi de uyar. Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın.
İyi misin abisi? Dizini sakın bırakma.
Ali Özdemir.
Mevcut.
Geç içeri de bir ifadeni alayım.
Gel bir ifadeni alayım diyor. Sanki tavlaya çağırıyor ha. Duyan da içeride birazdan tavla oynayacağız sanır. <laughs> Özür dilerim amirim. Ben paniğimi yatıştırmaya çalışıyordum. Kusura bakmayın. O zaman ben gideyim. Hadi hadi.
Siz de bekleyin. Sıranız gelince içeri geçersiniz.
Lavabo nerede?
Şu tarafta.
Çekil.
Pardon abi.
İlk önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam. Şimdi sizlere bir iyilik yapacağım.
Canlarım, abilerimi gördünüz mü? Ben de televizyon izleyeyim biraz.
Oh! Oh! Sağ bacağıma kramp girmiş. Oh be! Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan? Sifonu niye çektim? Ulan her şey tamam, sifonu niye çektim?
Sen en doğrusunu yaptın evlat. En doğrusunu.
Abi.
Metin, ben bildiğim ne varsa etraflıca anlattım abisi. Sen de rahat ol. Ne biliyorsan anlat, çıkıp gidelim şuradan.
Süper. Abi ben sıçtım. Bittim.
Ne oldu lan? Dükkanı su mu basmış? Hey, elektrik sayacını mı bulmuşlar yoksa?
Abi sen beni dinlemiyor musun ya? Heh, sıçtım diyorum lan, sıçtım. Bildiğin sıçtım. Unuttum, her normal insan gibi de sifonu çektim.
Her şey yerli yerine oturdu şimdi. Yemin ediyorum müzik sesleri duymaya başladım. Kollarımı kaldırıp oynayacağım ya. Acaba diyorum şey mi yapsak Metin? 40-45 tane adam toplansak şuraya dizilsek Sivas karşılaması mı yapsak? Delirtecek misin oğlum sen beni? Sifon çekmek ne demek? Ne demek sifon çekmek?
Metin Özdemir! Metin Özdemir! Metin Özdemir!
İçeride abi. İçeride abi. Buranın helası alafranga mıymış? Dur bakayım, giriş kattayız. Kanalizasyon. Bakalım bu emniyetin gideri nereye kadarmış? Orada bir dirsek olsa... Lan!
Sermiyan uykum geldi, yatıyorum. Sen ne midyat?
O zaman eylem şen kal, ben gidiyorum.
Ne diyeceğim bak. Biz bunu alıp Taksim Meydanı'na götürsek, bu icadı biz yaptık desek, İlla ki bir televizyon kanalı... Ana haber bültenlerine bile çıkarız. Belki birisi görür, sahiplenir, yardım ederler.
Kötü fikir abi ya. Taksim Meydanı'nda neler neler oldu da kimin haberi vardı gözünü seveyim.
Ulan madem biz bunun patentini bile alamıyoruz, kimse inanmıyor. Ama biz inanıyoruz ki bu dünyayı değiştirecek. O zaman geriye yapacak tek bir şey kaldı kardeşim. 40 yıl düşünsem şunu söyleyeceğim aklıma bile gelmezdi. Senin dediğini yapacağız.
Abi yapalım, vallahi yapalım ya. Bak biz bu icadı bitirip insanlara göstermeden bize kimse inanmayacak. Ben sana diyeyim ha.
Bunu yapmak için çok ama çok para lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bulacağız.
O parayı bulmak için belki de kanunsuz işlere bulaşacağız biliyorsun değil mi? Belki de hırsızlık yapmak zorunda kalacağız. Can yakacağız.
Bizim de canımızı yakacaklar illaki. Yaksınlar lan!
Yaksınlar anasını satayım. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Hı. Konumuzla zerre kadar alakası yok ama kafiye uydu. Kaybedecek neyimiz var lan? Tesisatçıyken bizi sikine sürmeyen adamlar bu icadı çıkardıktan sonra götlerine sürmek için çırpınacaklar ama diyeceğim ki ne oluyor lan? Bir dakika. O zaman biz reddedeceğiz abi.
Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Biz bunu kullanalım. Akmaz kokmaz. Öyle sürme falan da yok. Mal mısın oğlum sen ya?
Bizim icadımız dünyaya barış, mutluluk ve huzur getirecek. Bundan sonra benim hayatımda takvim diye bir şey yok. Bundan sonra bu yolda her şey mübah abi.
Bana da kardeşim. O zaman ne yapalım? Dosta düşmana şu icadımızı bir gösterelim artık. Haydi.
Yarriva yarriva!
Nasıl girdin lan sen içeri?
Kapıyı çaldım, ananız aldı oğlum içeri. Ne var bunda bu kadar şaşıracak? Komşuyuz sonuçta. Allah Allah.
Kolam bu ya. Kola mı döktün üstümüze?
He, soğuk su yoktu. Anam buz ister misin dedi. Yok dedi. Kıyamadım size.
Annem bardak ister misin diye sormadım ya. Buz ister misin derken sanki müstehcen bir şaka yapmış.
La anamı karıştırma bir sus lan. Hayret bir şey ya. Saat kaç Hilmi? Senin yatakta olman gerekmiyor mu?
Bu bir teklif mi lan Ali? Ha? 17 bin dolarımız yok. Cananımız mı al diyorsun bana? Günah mı davet ediyorsun beni? Gel yanımıza kıvrı mı diyorsun? Bak Ali, şeytana uyarım sonra. Ha.
Bunun çok böyle çok maddi değeri yok aslında ama rahmetli babaannem hacdan alıp getirdi. Al istersen. Ne verirsin buna?
20 mandal veririm. Naylon lan bu. Eskici miyim? Nayloncu muyum? Aha. Anda sinirlendim. Ne oldu lan yüzük?
Ya yalan oldu abi ya. Karakoldaydık, tuvalete gitmem gerekti. Stres falan da var tabii. Sifonu çekiverdim.
Ne diyor lan bu?
İşte heyecan, stres.
Koçum, biz sana yeteri kadar heyecan ve stres yaşatamadık mı? Hilmi abini tanımıyorsun sen daha. İstesen onun kralını yaşatırım ben sana. Mahallemizin çocukları dedim. 82 anayasasına teslim etmekle tehdit ettim. Yanlış mı yaptım acaba? Hı? Yanlış mı yaptım?
Hilmi abicim borcum borç ya. Allah Allah, ödeyeceğim. Bu aralar biraz sıkışığım, elim darda.
Dövsem mi ben sizi acaba? Sırf ibret olsun diye. Şöyle ağız burun bir girişsem. Ama elime para geçmez ki. Dövmek bir işe yaramaz. Hilmi bundan hiç hoşlanmaz.
Vallahi bu eğer çözüm olacaksa bana uyar. Yalnız bir şartım var. Ona daha çok ve önce vurursan çok sevinirim. O yuttu çünkü.
Ulan milletin abisi kardeşini korur kollar, bizimkisi ona daha çok vurmak koşuluyla dedi lan.
Ya döverim, sakinleşirim ama ertesi gün yine sinirim geçer. Yine gelirim, yine git, gel, döv. Nereye kadar ya? Hilmi bundan hiç haz etmedi.
Hilmi abi.
Canım.
Gel gel. Abi bir sayı belirlesek her dayak 5000 dolar. 3 kere dövsen bizi ha?
Olmaz. 17 üçe bölünmüyor. 2000 dolar kalır.
O kadar ne gücümüz yeter, onu öderiz ya.
Yok yok. Dövmekle olmaz. Satsam mı ben size acaba ya? Bana nakit lazım çünkü. Ama siz para etmezsiniz ki. Hilmi bunu müstehcen buldu.
Dövmek satmak derken olay başka yerlere gidiyor yalnız abi ha.
Hilmi, şeytan senin aklına diğer seçenekleri sokmadan gel istersen bu işi tatlıya bağlayalım. Biz onu bulup buluştururuz. Sen bize bir müddet ver.
Ha, vermeyeceğim. Kalk, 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 kalk. Kalk lan kalk. Kaç yıldır kardeşsiniz lan siz?
Dolaylı yoldan benim yaşımı soruyor herhalde abi. Küçük olan benim.
Sözünü tutamayanların yaptığı en büyük hata nedir?
Nedir abi?
Söz vermek ulan, söz vermek. Madem tutamayacaksın sözü, niye söz veriyorsun? Söz vermek can vermek gibidir. Göt vermeye benzemez. Benzer mi?
Abi hiçbir fikrim yok.
Esaretin bedeli kefarettir derler Hilmi. Ne diyorsan kabul işte ya.
Tam karıma evlenme teklif edecektim. Bu uğursuz geldi. Mahvetti olayı.
Ya abicim o yol zaten araç trafiğine kapalıydı ya Hilmi abi ama sen bilirsin.
Kapalı değildi. Yol çalışması devam ediyordu. Bana kaybolan yıllarımı geri vereceksiniz. Evlenme teklif ettiğim o anı geri vereceksiniz. İşte o vakit. Ben de yüzüğün peşini bırakır, Nazgül'ümü atlar giderim.
Ya Hilmi abi bak biz bazı konularda gerçekten yetenekli adamlarız Allah var. Ama bazı konularda abicim o konuların dışına çıkıldığı zaman kendisine ekmeğin fiyatı sorulmuş manken gibi kalıyoruz Hilmi abi.
Uzattım Metin.
Uzattım abi.
Uzatma.
Tamam abi.
Akşam saat 8'de yengeniz kendi isteği ve arzusuyla bu restoranda olacak. That it!
Yani yengeyi seninle yemek yemesi için ikna edeceğiz. Çöp çatanlık yani.
Kavatlık lan bildiğin. Yumuşatmayın oğlum.
Ananı sikeyim. Adam düşüyor lan. Adam atladı.
Lan düşüyor lan.
Artık burası İstanbul'un yeni cazibe merkezi. Eskiden Boğaz Köprüsü'nden atlayıp intihar ederlerdi. Şimdi burayı tercih ediyorlar. Hilmi yapıyı. Niye? Çünkü ulaşım rahat, kapanmayan bir manzarası var.
Hala düşmedi lan. Kaç katlı bura?
Yolu yarıladı. Birazcık daha vakti var. Bakayım. Kumu tutturamayacak galiba.
Lan kumu tuttursan olacak. Hiçbir şansı yok.
Aa, olur mu öyle şey? Kumu tutturursa tek parça halinde kaldırabiliyoruz naaşı. Ama betona denk gelirse direkt şunu. O zaman elektrik süpürgesiyle çekiyoruz. I am you who heal me. <laughs> Çalışın, çalışın. Para! Para!
Abi kahveye gidelim. Kahveye gidelim konuşalım.
Ay gidiyorum abi ya.
Konuşuyorum abi. İcabı çıkar.
Ya.
İcabı çıkar. Oy, oy, oy. Hilmi'ye bak sen ya. Herif GTA'daki gibi görev verdi gitti bize. Hayır GTA'daki arabalar yine güzel şekilli arabalar. Bizim GTA'ya bak. Halk otobüsü.
Ortadan binenler elden ele gönderelim lütfen.
Ya diyorum ki abi ben gideyim konuşayım şu Eda'yla ya. Ha? Şerif amcanın reçeteyi kaptım ilaç alma bahanesiyle abi.
Pardon, şunu uzatır mısın?
Haydi bakalım başladık.
Ya neye başladık ya? Neye başladık ya? Aileye büyük bir acı yaşatıyorsunuz. Boşanıyorsunuz bugün abi ya. Bu insanların hiç mi yüzü gülmesin?
Alayım ben bu kızı ya.
Artık bu aileye kim böyle büyük bir beddua ettiyse anasını satayım. Abi kardeş de beleş olduk kızlarına. Bacanak geliyorsun değil mi mahkemeye?
Ya dedim ya işim var, Eda'yla konuşacağım. Şerif amcanın reçeteyi kaptım. Geleceğim tabii, gelmem mi? Mahkemeye kesin o da gelir. Ablasını yalnız bırakmaz. Orada kilitlerim.
Aferin. Yerli ninja her şeyi silah olarak kullanır.
Orta kapı! Ne oldu baba?
Baba ne oluyor ya?
Ananız beni gözden çıkardı çocuklar. Çin malı elektronik eşya kadar kıymetim yok gözünde. Ya kaldırımda duruyordum. Aldı arabanın altına. Kaldırımda meyve seçiyorum ya.
Yanlış görmüşsündür baba. Kazara olmuştur.
Araba üstümdeyken vites attı, araba solladı. Kasislerden hız kesmeden geçti. Kapanlara girdi, böğrüme demir saplandı. Allah'tan arabanın alt takımlarına yapıştım da hayatta kalmayı başardım ya.
Ya baba, özür dilerim de anlattıkların hiç inandırıcı değil. Annem neden böyle bir şey düşünsün ki? Ha?
Çocuklar bir şey açıklamak zorundayım. Ananız beni kıskanıyor. Habire sorup duruyor ya hayatında biri var mı?
Karı direkt boğazlamış. Aferin Hamiyet.
Neye bakıyorsunuz ki? Neye şaşırdınız ya? Aslında ananızın söylediklerine şaşırın.
Cefakar annem. Niye böyle bir şey düşünmüş ola ki?
Çocuklar, ananız yaşlandı. Çok yaşlandı. Artık ne dediğini ne ettiğini bilmiyor. Başımı alıp gideceğim. Belki halanızda kalırım biraz. Özlesin beni. Resimlerime baksın. Duvarlara bakıp dalsın. Belki ararım diye Akbilli telefonunu elinden düşürmesin.
Akıllı baba.
Akbilli lan. Neyse ben gideyim. Birbirinize mukayyet olun, tamam mı?
Akbil makbil dedi, kaynattı, değiştirdi konuyu gitti görüyor musun? Bu yaştan sonra hiç çıkartmasın oğlum başımıza.
Yalnız anacığım da bayağı bildiğin <laughs> ezmiş lan. Ne varsa eski topraklarda var ya. Bunlar aşkı da nefreti de nasıl yaşıyorlar ya? Yoğun. Kendim sordum, kendim cevap verdim abi.
Et. Yeni nesil öyle mi ya? Hemen bir ayrılayım, boşanma davası açayım. Önce bir ez. Böğrüne bir şey sapla. Efendime söyleyeyim, gözdağı ver. Nerede?
Değil mi? Hadi biz de giyinek gidek hadi.
Dün gece yemeğe yengeniz gelmedi, stop.
Bir doktora danışın, başınız çok ağrıyacak. Stop.
Ahan da şimdi sinirlendim, start.
Ben bunu tamamen <laughs> unutmuşum ya.
Lan. Oğlum bunlar yine içeri girip bir şeyler yiyip içmişler ya. Hayır bu nedir arkadaş? İcat sahibi insanız biz artık. Şu kilidi artık değiştirelim Metin.
Kime değiştirteceğiz abi? Turgut abiye mi?
Lan. Jeton kavanozu bu. Bunun burada ne işi var oğlum? Bunun öbür tarafta olması lazım.
İçeriye girmişler. Ne oluyor lan?
Kapı, kapı, kapı. Kim bilir ne?
Lan!
Metin! Bittik oğlum biz.
Ne oluyor lan, icat nerede?
İcat. Çalınmış. İcadımızı çalmışlar.
Kim niye çalsın ya o icadı? Ya bu icatta kesin bir şey var ha.
Seyirciler hazır mıyız?